Bir ildir. Dondurmayı ye de gör ekmeğin arası. Çok da öyle pahalı değildir parası. Nerede olsa Kahramanmaraş'tır burası. Maraş'ın dondurması olan tek bir ildir. Nerede olsa Kahramanmaraş'tır burası. Maraş'ın dondurması olan tek bir ildir. Kahramanmaraş dünyada kalite marka. Tarihiyle, kültürüyle varırsın farka. Olmazsa olmazı planı olmaz arka. Maraş'ın dondurması olan tek bir ildir. Olmazsa olmazı olan olmaz arka. Maraş'ın dondurması olan tek bir ildir. Maraş dondurmayla ikinci tarih yazar. Helal olsun bakın dolu doludur pazar. İnşallah asla da değmesin hiç de nazar. Maraş'ın dondurması olan tek bir ildir. İnşallah asla da değmesin hiç de nazar. Maraş'ın dondurması olan tek bir ildir. Dondurma sektörümüz güreşiyor başa. Bu sayede turistler geliyor Maraş'a. Tebrikler Maraş için yapılan uğraşa. Maraş'ın dondurması olan tek bir ildir. Tebrikler Maraş için yapılan uğraşa. Maraş'ın dondurmasıyla olan tek bir ildir. Memleketimle gururluyum der Adem'i. Dondurmayla da dünyada demliyoruz demi. Usta kaptanlarla da yol alıyor gemi. Maraş'ın dondurması olan tek bir ildir. Usta kaptanlarla da yol alıyor gemi. Maraş'ın dondurması olan tek bir ildir.